Hepimiz sürekli bağlantılarla dolu dijital bir okyanusta yüzüyoruz, değil mi? Ama bu suyun yüzeyinin hemen altında verilerimizi ele geçirmek için bekleyen görünmez tehlikeler, adeta akıntılar var. Peki bu tehlikelerle aramızda ne duruyor? İşte bu soru aslında günümüzün en kritik sorularından biri. Ve cevap, genelde hiç aklımıza gelmeyen ama dijital hayatımızın adeta temel direği olan bir teknolojide saklı. Güvenlik duvarında. Peki, hadi olaya girelim. En basit haliyle bir güvenlik duvarını ağınızın kapısında duran akıllı bir fedai gibi düşünebilirsiniz. Onun tek bir görevi var. Güvenli, size ait iç ağı, internet gibi tekin olmayan dış dünyadan ayırmak. Bir bariyer kuruyor ve sizin koyduğunuz kurallara göre gelen giden her veri paketine bakıp sen geçebilirsin ya da hayır sen kesinlikle giremezsin diyor. Şimdi en başta sık yapılan bir hatayı düzeltelim. Güvenlik duvarıyla antivirüs aynı şey değil. Bakın, güvenlik duvarı ağınızın sınırlarını korur. Bir nevi sınır polisi gibidir. Antivirüs programı ise o sınırı bir şekilde aşmış ve diyelim ki bilgisayarınıza ya da telefonunuza sızmış olan tehditlerle savaşır. Yani o da içerideki dedektif. Biri kapıda, diğeri içeride. Yalnız bu dijital muhafızlar hep böyle akıllı ve yetenekli değildi, onu da söylemek lazım. Tehditler akıllandıkça onlar da evrim geçirmek zorunda kaldı. Gelin isterseniz bu evrim yolculuğuna şöyle bir bakalım. Her şey bin dokuz yüz seksen dokuzda çok temel paket filtreleriyle başladı. Oradan iki bin onlu yıllarda tanıştığımız günümüzün akıllı yeni nesil güvenlik duvarlarına kadar geldik. Her yeni neslin amacı aslında çok basitti, bir öncekinin eksiklerini kapatmak ve tabii ki sürekli daha zeki hale gelen saldırganların hep bir adım önünde kalabilmek. Peki aradaki fark ne kadar büyük diye sorabilirsiniz. Şöyle anlatayım. İlk nesil sadece gelen paketin adresine bakan basit bir kapı bekçisiydi. Paketin içinde ne var, iyi mi kötü mü hiç umursamazdı. Ama dördüncü nesil o tam bir güvenlik ekibi gibi çalışıyor. Sadece adrese değil, paketin içine de bakıyor, derinlemesine inceliyor. Hatta şüpheli bir dosya görürse, yani potansiyel bir virüs falan, onu hemen ağınıza zarar veremeyeceği özel, izole bir alana alıp orada test ediyor. Üstüne bir de ağı küçük bölümlere ayırıyor ki olur da bir saldırı olursa bütün sisteme yayılmasın. İşte günümüzün modern muhafızlarının asıl gücü tam da burada. Bu yeni nesil güvenlik duvarları yani N G F W'lar artık olay olduktan sonra müdahale etmiyor. Proaktifler. Ne demek bu? Yani sadece aa bu bilinen bir virüs durduralım demekle kalmıyorlar. Yapay zeka sayesinde daha önce hiç görülmemiş, bilinmeyen tehditleri bile öngörüp daha size ulaşmadan durdurabiliyorlar. Bu inanılmaz bir şey. Peki, tamam. Bu kadar gelişmiş koruma harika da neden buna bu kadar çok ihtiyacımız var? E çünkü artık korumamız gereken o krallık tek bir kaleden oluşmuyor. Dijital dünyamız resmen her yere yayıldı.
Günümüzün en büyük zorluğu da tam olarak bu zaten. Artık savunacağımız tek bir kalemiz yok. Düşünsenize, uygulamalar bulutta, çalışanlar evden bağlanıyor, veriler farklı farklı veri merkezlerinde. İşte bu dağınık yapı saldırganlara buyurun buradan girin der gibi sayısız kapı açıyor. E hal böyle olunca o eski usul tek bir kapıya koyduğunuz bekçi bu karmaşıklıkla başa çıkabilir mi? Tabii ki hayır. İşte tam da bu noktada bu yeni, dağınık dijital dünyayı korumak için tasarlanmış yepyeni bir çözüm sahneye çıkıyor. Hibrit örgü güvenlik duvarı. Peki bu hibrit örgü de neyin nesi? Şöyle hayal edin, artık tek bir devasa duvar örmek yerine tüm farklı konumlarınızdaki güvenlik duvarlarını, yani veri merkezinizdeki, buluttaki, şubelerinizdeki duvarları birbirine bağlayan akıllı bir ağ kuruyorsunuz. Tıpkı bir örümcek ağı gibi. İşte bu yapı o ağın her bir parçasını tek bir merkezden yönetmenizi sağlıyor. Yani işin özü şu, donanım olsun, sanal olsun, bulutta olsun, farklı türdeki bütün güvenlik duvarlarınızı tek bir beyin yönetiyor, sanki hepsi tek bir cihazmış gibi. Bu ne işe yarıyor? Birincisi o inanılmaz karmaşıklığı ortadan kaldırıyor. İkincisi de bir çalışanınız ister ofisten bağlansın, ister evden, isterse bir kafeden, herkes için aynı güvenlik kuralları tıkır tıkır işliyor. Ve bu anlattıklarım sadece bir teori değil, sakın yanlış anlaşılmasın, sektörün en büyük analiz firmalarından Gartner'da birebir aynı şeyi söylüyor. Diyorlar ki, iki bin yirmi altıya geldiğimizde şirketlerin yüzde altmışından fazlası bu hibrit yapıya geçmiş olacak. Yani bu yaklaşım artık bir tercih meselesi değil, geleceğin standardı. Peki diyelim ki ikna oldunuz. Kendi kurumunuz için doğru modern muhafızı nasıl seçeceksiniz? Gelin şimdi bu teorik bilgileri şöyle pratik bir kontrol listesine dönüştürelim. Modern bir güvenlik duvarı alırken bakmanız gereken altı ana kriter var. bir. Yapay zeka desteği şart. Tehditleri sizden önce o fark etmeli. iki. Yüksek performans. Bütün güvenlik kalkanları açıkken bile ağınızı yavaşlatmamalı. üç. Tek bir ekrandan yönetim. Unutmayın, karmaşıklık güvenliğin en büyük düşmanıdır. dört. Kapsamlı bir strateji sunmalı. Yani sadece duvar değil, modern ağın bütün ihtiyaçlarını karşılamalı. beş. Fiyat performans oranı. Tabii ki ödediğiniz paranın karşılığını sonuna kadar almalısınız. Ve son olarak, belki de en önemlisi, altı. Bağımsız onay. Yani ben süperim demesi yetmez, bunu bağımsız kuruluşların testleriyle kanıtlamış olmalı. Gördüğünüz gibi güvenlik duvarları basit kapı bekçiliğinden başladı, bugün yapay zeka destekli akıllı koruma ağlarına evrildi. Dijital ve fiziksel dünyalarımız her geçen gün daha da iç içe giriyor. Peki bir sonraki nesil muhafızlar neye benzeyecek? Bizim dijital hayatlarımızı bugün belki de hayal bile edemediğimiz tehditlere karşı nasıl koruyacaklar? Cevabı ne olur bilinmez ama bu evrimin asla durmayacağı kesin.